Güncel.
Efendim bugün güncel konumuzda önemli bir konuyu konuşacağız. Yeni bir uyuşturucu olan bonzai'yi konuşacağız. Telefon hattımızda ise Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü ve Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan bulunuyor. Hocam iyi günler.
Yani iyi günler. E, teşekkür ederim.
Nasıl nasılsınız, iyi misiniz efendim?
Teşekkür ederim. Çok şükür, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de iyi, sağ olun. Efendim yeni bir uyuşturucu türü e, ilk ne zaman e, ülkemizde bildirildi resmi olarak?
Evet. Evet.
Nereden çıktı bu bonzai konusunu bir değerlendirebilir misiniz?
Tabii, e, bonzai e, iki bin on birde Türkiye'de ilk ortaya çıktı. Dünyada or-, ortaya çıkışı da e, uyuşturucu piyasasına girişte iki bin dokuz iki bin onlu yıllarda daha çok hızla Türkiye'de girdi.
Evet.
iki bin on üçte patlama yaptı.
Hı hı.
E, bir şey, sentetik esrar. E, esrar, beyindeki esrarla ilgili e, reseptörler var, alı-, alı-, alıcılar var, onlara bağlanıyor. Yani kimyasal şey farklı olduğu halde formülü, fakat aynı etki yaptığı için, e, esrar e, benzeri etki yaptığı için sentetik esrar olarak tanımlanmış.
Hı hı.
Ve e, formülü hızla değişebilen bir kimyasal, çok rahat, ucuz üretiliyor, kolay üretiliyor.
Hı hı.
Yani böyle merdiven altı gibi bir yerde bile laboratuvar böyle yasal olmayan şekilde üretilebildiği için ulaşılabilirliği yüksek.
Hmm.
Yani bu nedenle çok kolay ve etkisi daha çok esrardan çok böyle e, doza bağlı olarak eroine benzer bir etki de ortaya çıkarıyor.
Yayılması çok kolay yani.
Yani haz, haz açısından haz etkisi eroin e, gibi. E, fakat eroin gibi kesilme belirtisi, yoksunluk belirtisi kriz yapmıyor. E, bu nedenle eroin piyasası ciddi şekilde şu anda e, bu sentetik esrardan sonra eroin satışları büyük ölçüde düştü.
Hı hı.
Eroin piyasasında geri, ciddi gerileme bile olmuş oldu.
Hı hı.
Esrar kullananlar hızla buna kullanmaya başladılar. Daha kolay.
Onun yerine bir nevi daha tehlikeli bir uyuşturucu gelmiş oldu.
Daha, daha tehlikeli, evet, daha tehlikeli oldu. Hatta esrara başlayanlar şimdi esrar kullanırken buna başlayanlar yani tekrar esrara dönmek istiyorlar, dönemiyorlar yani.
Hı.
Dönemiyorlar ve hiç şiddetle hemen on beş senedir esrar kullanıyorum. Yani bir senedir bunu kullanıyorum. Yani hiç böyle, aklım tamamen karıştı, hayal görmeler var. Daha etkili ama beni perişan etti diyerek kendiliğinden başvuranlar var bir de.
Hı hı.
Yani bu enteresan ve hızla yayılma istidadı olan, yani çok kolay elde edilen bir kimyasal yani, ve tamamen yasa dışı bir şekilde üretiliyor. Eroinle mücadele etmekten daha zor bununla mücadele etmek şu anda.
Peki onu diyecektim ben de. Nasıl mücadele etmek lazım e, bu tehlikeli maddeyle? Ne yapmak lazım?
Tabii bu uyuşturucuyla mücadelenin iki e, yönü var. Biri e, arz, arzı azaltıcı mücadele. Yani bunun piyasaya sürülmesini, üretimini azaltmak. Diğer de talep azaltmayla ilgili mücadele. Yani insanların talebini azaltma. İkisinin e, paralel gitmesi gerekiyor. Şimdi burada e, arz kolay. E, bunu yasal olarak bütün dünya narkotik e, e, polisleri, narkotik birimlerin hepsi çalıştığı halde eroini e, engelleyemiyor. Bunu daha da zor engellemesi.
Hı hı.
E, e, asıl etkili olacak talep azaltıcı e, önlemler. Yani insanların buna ihtiyaç hissetmesini azaltacak şekilde toplumu bilgilendirici, aileleri bilgilendirici e, çalışmaların yapılması. Yani bu iki e, mücadele iki ayağı, ayakla sürmesi gerekir. Yani bonzaini e, toplum, e, aileler bilinçli olursa e, bonzai kullanan çocuklar, e, gençler e, e, erkenden fark edilirse e, çözümü de olan bir durum. Yani hastaneye yatırıp tedavi olup da bonzaiden kurtulan çok örnek gördük. Yani bazıları bunun çaresi yok gibi düşünüyor.
Hı hı.
Kesinlikle öyle değil. Yani diğer maddelerin tedavisi nasılsa bunun da tedavisi var ama ilerlerse tedavi zorlaşıyor tabii. Yani beyin artık onu gıda gibi, ihtiyaç gibi almaya başlıyor. Yani, o, yani bir insanı yemekten vazgeçirmek gibi bir zor bir noktaya geldiği zaman tedavi daha zor. Daha uzun hastaneye yatırmak gerekiyor o durumlarda. Ama e, evet,
Dolayısıyla hı hı, bonzai'nin e, e, ilk e, tedavisi diyebiliriz. Aileden gelebiliyor diyebiliriz değil mi? Ailenin burada çok büyük faktörü var.
tabii,
Neden kullanılması, yani neden kullanıldığının da aslında e, altında ailevi durumlarda yatıyor diyebilir miyiz efendim?
tabii, tabii burada bir, e, en, en etken zayıf aile, kötü arkadaş. En etkilisi.
Zayıf aile, kötü arkadaş.
Kötü arkadaş. Bu ikisi bağımlılıkta çok etkili. E, aile bağları zayıfsa, yani çocuk fazla e, sorum, sorumluluk duygusu olmadan yetişmişse yahut ailede mutlu değilse, mutluluğu dışarıda arıyorsa, e, anneyi babayı protesto olarak da yönelebiliyor. Yani sıcak aile ortamı olan, yani ilgili e, anne babanın ama çocuğu e, aynı zamanda ilgili ama yani kendini değerli hissedeceği bir şekilde e, yani bir ilgi ve sevgi ortamında büyüyen, sıcak bir ortamda büyüyen çocuklar bonzai, kötü arkadaşın etkisinde kalıp bonzai kullansalar bile ya da esrar diğer madde kullansalar bile bir müddet sonra onun kötü sonuçlarını gördüklerinde ya ben e, ya ailem ya madde noktasına geliyorlar ve ailem daha önemli, ailemi terk etmeye değmez diyerek tek hemen dönüyorlar.
Hı hı. Evet. Bir kere alıştı mı gidiyor diyorsunuz.
Ama aile burada kapıları kapayan, evet, yani aile e, sağlıklı davranamıyorsa çocuk artık bunun dönüşü yok diyerek madde kullanmaya devam ediyor.
Evet. Evet.
E, yani genellikle onun için aile e, Önemli uzun kullanımlarda da bağımlılık bir kültür oluşuyor tabii. Yani bütün sadece bonzai'de değil, diğer maddelerde de bir bağımlılık alt kültürü oluşuyor, arkadaş grubu oluşuyor.
Evet.
O kültürün etkisiyle yani oradan kopmamak için e, yani bir ritüel şeklinde madde kullanmaya devam ediyor. Ama tabii madde kullanan kişinin bütün e, işlevselliği bozuluyor. Yani iş, iş verimi, okul verimi, her şeyini kaybediyor.
Hı hı.
E,
Ee, Sayın Hocam, şimdi önce şunu soracağım. Ee, bonzai ne gibi hastalıklara yol açıyor ve aynı zamanda da basında bir haber çıkmıştı. Ee, tedavisinin mümkün olmadığı veya çok zor olduğuna dair. Ee, bu konuda neler söyleyeceksiniz?
tabii yani tedavisi mümkün diye bir bilgi çok yanlış bir bilgi.
Evet.
Yani o, yani hangi meslektaş onu söylediyse o e, yanlış anlaşılmış bir bilgi diye düşünüyorum onu.
Hı hı.
Yani tedavisi yani tabii düzeltmiş olalım.
Buradan düzeltmiş olalım efendim.
Yani o tedavisi olmayan bir durum değil, tedavisi var.
Hı hı.
Fakat e, tedavisi e, bir eroin tedavisinde ne kadar başarılıysa alkol tedavisinde bonzai'de de aynı şekilde onlardan daha kötü değil. E, bu nedenle tedavisiz diyemeyiz. Yani özellikle erken tespit edilirse, tedavinin üç ayağı birlikte yürütülürse kesinlikle tedavisi var. Birinci ayağı yani beyindeki bozulan biyolojik e, dengeleri düzeltmek. İkincisi yani kişideki e, psikolojik e, maddeye yönelten e, psikolojik mekanizmalar, dinamikleri bulup onu düzeltmek. Madde arayışı. Üçüncüsü sosyal çevreyle ilgili. Yani üç ayaklı yapılırsa maddeden kişi tamamen kurtulabiliyor. Ama bunu e, zaman zaman gelgitler olabiliyor. Yani bir, bir temiz kalıyor, tekrar e, madde kullanabiliyor. Yani bunlar olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama sonuçta yani kişi yani senelerce maddeyi terk edip yani ona karşı hatta adsız narkotikler grubu kuruluyor. Yani adsız narkotikler, adsız alkolikler gibi e, narkotiği bırakan kişiler e, grup bulup yani yeni kişilere rehberlik yapmaya başlıyorlar.
Hı.
Mentörlük yapıyor, onlara yaşam koçluğu yapıyorlar.
Evet.
Onları kazanıyorlar. Bu nedenle bu düzelmez, e, bonzai'nin e, bu konuda e, düzelmez e, diye bir şey söylemek yanlış olur bonzai için.
Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü ve Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan'ı konuk ettik efendim. Çok sağ olun katıldığınız için programımıza. Yeni bir uyuşturucu türü olan bonzai'yi konuştuk.
Rica ederim, rica ederim.
Çok sağ olun efendim.
Estağfurullah, iyi çalışmalar. Hoşça kalın.